Baba baba bubble gum, sana gelsin double time. Bu nasıl hustle rhyme? K K K castle lan. Asasa assassin gibi gelir Çadoman. Assalamun aleyküm Turkish Batman.
Arabam YouTube'da kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte yanımda Okan'la beraber, nasıl kanka bu arada?
İyiyim, sen nasılsın?
Eyvallah, harika bir video ile karşınızdayım. Bugün Honda'ların, Hondacıların en sevdiği kasa olan Honda Civic VTEC iki arabasıyla karşınızdayız. Neydi bunun motoru? bir altı mı iki mi?
bir altı.
bir altı, bir altı otomatik benzin L P G'li kaç model kanka?
bir altı otomatik. Benzin L P G. iki bin beş.
iki bin beş model. Şu anda bu aracımız B M W, şey B M W'ye gitti aklım ya, pardon.
<laughs>
Honda Civic VTEC iki aracımız arkadaşlar iki bin beş model. Otomatik, bir tek sunroof eksik galiba.
E, aynen.
Bir sunroofumuz olsa var ya çok güzel araba. Kaldırabilir miyiz abi?
Tabii.
Bir bakabilir miyiz arabaya? Sen ne, ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen ya? Kanka şu anda egzoz var mı arabada?
Yok.
Bir tek air var.
Vardı, söktük.
Tamam, air var, jant var.
Air, ses sistemi, jant koyduk.
Peki aracımız komple boyalı falan değil değil mi? Yoksa full orijinal hali.
Yok, komple boyalı değil. Full, full orijinal de değil.
Tamam. Nesi var?
Yani ufak tefek boyaları var. Ya örnek kaput boyalı.
Nerede var mesela? Kaput boyalı.
Evet.
Bel altı boyalı diyebilir miyiz?
Gibi gibi.
Tavanda boya yok ama.
Yok.
Değişen var mı?
Bir değişeni var.
Bir değişen var, bel altı boyalı bir aracımız arkadaşlar, otomatik vites iki bin beş model Honda Civic VTEC iki. Bunlar böyle hızlı söyleyince bir tuhaf oluyor değil mi moruk? <laughs> Neyse. Şimdi aracımızın incelemesine geçeceğiz de kanka, satılık mı araç?
Satılık.
Kaça satıyorsun?
dört yüz.
dört yüz bin lira. Bu arada arkadaşlar Okan benim takipçim, kendisi beni Instagram'dan yazmış etmiş dedi. Araç videoları çekiyorsun gel dedi, bizim de aracımıza bak et incele, ona göre bir şeyler yapalım dedi. Ben de sağ olsun teşekkür ederim, kalktım geldim, bir tane güzel bir video patlatacağız. Ne dedin abi piyasasına?
dört yüz bin.
dört yüz abi çok demiyorum ya, gözünü seveyim ya.
Ya hakkı bu.
Hakkı mı bu?
Aynen.
Kaçtan başlıyor peki kanka araba? Baktın mı?
Ya en ölüsü
Ben hiç bu arada piyasaya bakmadım bak, direkt evden çıktım Okan'ın yanına düştüm.
ya en ölüsü üç yüz otuz, öyle diyeyim sana.
En ölüsü şu anda üç yüz otuz.
Aynen.
Ama aracımızda değişen bir parça var. Bel altı boyalı zaten, yaşı itibariyle çok normal arkadaşlar. Şasede podyede işlem var mı kanka?
İşlem yok.
İşlem yok. Airbag açma falan da yok aracımızda.
Yok yok yok.
Zaten şimdi detaylı bakacağız. Ufak bir kaputa bakabilir miyiz kaputun içine kanka ya? Bu arada arkadaşlar araç çok bakımlı, çok temiz kullanılmış. Harbi yani böyle tam bir arabacı arabası yani tam bir Hondacı arabası. Şimdi şöyle sadece aracın şasilerine bakalım arkadaşlar. Herhangi bir işlem gözükmüyor. Gene tabii ki de biz eksper muhabbeti yapacağız, alma gibi bir herhangi bir işlem olursa da gözümüzün ucuyla da ufak tefek bakıyoruz. Şöyle baktığımızda herhangi bir şey yok. Bir muhafaza yok aşağısında da çok da bir işe yaramıyor kanka ya.
Plastik vardı, koptu.
Plastik vardı, koptu değil mi?
Aynen.
Tabii böyle bu kadar basık olmasına rağmen kopması gayet normal. L P G de demiştim bununla.
Evet.
Kaç litre L P G mevcut kanka?
Onu bilmiyorum.
Peki üstte mi altta mı?
Ya simit.
Simit mi? Ha, bagaja bakabilir miyiz? Bu simit oluyor ya. Çıkışı buradan mı kanka yoksa aşağıdan mı?
Aşağıdan.
Buradan değil değil mi?
Yok.
Bu tüp ama Air'in tüpü.
Air'in tüpü. Ya o şu anlık böyle var.
O baya baya şey var mı? Tesisat var mı arabada?
Ee, var ama L beş vardı bas olarak.
Tamam.
Onu söktük.
Bası sökmüşsün zaten, gördüm.
Aynen.
Şu an şey e, altı sürtüyor diye mi söktün?
Yok. Yani başka bir arkadaşa verdik öyle diyeyim.
Ne diye söktün? E, bazı arabacılar şey yapıyor, sırf bas bile koymuyor. Öndeki tamponu falan bile söküyor ki hızlı gitsin diye, ama senin öyle bir özelliğin yok.
Yok yok.
Sen de yavaş gitsin, fiyaka gözüksün.
Aynen.
Doğru muyum? Aracımızda komple body kit, spoiler, ondan sonra air, e, rüzgarlığı mevcut. Egzoz yok demiştin.
Yok.
Bir tane akro var mıydı?
Vardı, söktük.
Ne vardı?
Yani şey O M, O M varex vardı.
O yan mı? Geçelim mi arabanın içine kanka?
Geçelim.
Hadi gelin bakalım. Selamun aleyküm. Arabamızın içindeyiz. Arabamızın içinde ekstra göstereceğim çok fazla şeyler var aslında. Aracımız iki bin beş model. Full otomatik camları açılıyor, kapanıyor. Arkaları da önleri de dahil arkadaşlar. E, aracımızda N O S mevcut. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. N O S yok aracımızda.
Air göstergesi.
Aracımızda air göstergeleri mevcut. E, air zaten var biliyorsunuz. Otomatik vites. Bu yarı otomatik mi tam mı kanka?
Tam.
Tam değil mi? Şu bir iki ne oluyor? Ben bunları tam çözemedim.
Ya bir iki, yani nasıl desem sana, yani bire de çekebiliyorsun. ikiye de.
Ha tamam, ikiye de çekebiliyorsun. O hani devrine göre çat diye ayarlayabiliyorsun.
Aynen. Aynen.
Pioneer tape takmışsın.
Evet.
Bu orijinal kendi teybi değil zaten. En iyisi de Pioneer'ı.
Double vardı. Yani tesisat için şey Pioneer tape koydum.
Double mı vardı? Pioneer daha iyi çünkü kaldırması için. Amfin de var zaten bir tane.
Aynen. Aynen.
Tesisat ufak bir şarkı açabilir miyiz? Hissedebilir miyiz böyle bir? Hani şimdi arabacı arabası, yanlış anlamayın, arkadaki kolonlara bakın, çok da tatlı görünüyor arkadaşlar. Baksanıza gayet tatlı görünüyor.
Okan hiç bu yan koltuk manita gördü mü?
Bu yan...
Gördü.
Vallahi mi?
<laughs> Gördü.
Şu an peki...
Arka koltuk gördü mü?
Arka koltuk gördüm peki.
Arka koltuk görmedi. Yani şimdi bir de cam filmi falan yok ya.
Evet, arabamda niye cam filmi yok ya? Bu arabada niye cam filmi yok bu arada?
Vardı, söktürdüm.
Şu L P G'nin şeyi değil mi?
Aynen.
Aa, hay hay hay. Tele...
Birçok abi kardeş belde emanetle dolanıyor inan.
Güzel. Ses sistemimiz de güzel. Çakmaklığımız da var.
Kulağıma tecavüz ettiler.
Ee baba ne yapıyoruz? Çıkmıyoruz mu arabayla tura?
Çıkalım.
Tamam, yapıştır o zaman. Bir egzozumuz olsaydı güzel olurdu. Eğri kaldır bakayım bir. Aman sürtme altını bak. Şimdi arabanın değeri düşmesin bak.
Yo yo.
dört yüzden üç yüz elliye düşmesin Okan. Aracımızda ses gelmiyor herhangi bir. Aga vallahi billahi bir sunroof'u eksik arabanın ya. Cid, cid, ciddi anlamda söylüyorum.
Keşke sunroof olsa.
Airbag ışığı niye yanıyor kanka?
Koltuktan dolayı. Ya koltuğu öne al, geri al.
Koltuktan benimki de be, aynen, aynen benim B M W'de de öyle.
Hep
Motor ışığı da yanıyor. Bakımı gelmiş ama.
yo o gazdan dolayı oluyor.
Ha, o gazdan dolayı mı?
Ya bir tek kullananlar bilir.
Tamam, şey A F R ayarını yaptırman lazım o zaman. Ondan dolayı mı?
Ya olabilir.
Tamam, ben biliyorum, ben de. VTEC'le alakalı değil o, L P G'li olan araçların genelinde oluyor. L P G bakımı geldik geçtikten sonra yaptırmayınca, yaptırmadığın sürece ışığı yakıyor, yaptırınca gidiyor.
Aynen. Aynen, aynen.
Ben de Egea'da vardı, Egea'da da aynısı olmuştu. B M W'de de vardı, B M W'ninkinde de aynısı olmuştu. Seninkinde de var. Çok bir masrafı yok. sekiz yüz dokuz yüz T L masrafı var. Atiker mi var, Prince mi var? Hangisi marka var bunda?
Atiker.
Atiker değil mi? Tamam, sekiz yüz dokuz yüz liraya hallediliyor. Kanka aracımız içli dışlı çok güzel. Ben çok beğendim ama fiyat konusunda birazcık bize yardımcı olabilirsen cidden bu aracı takipçilerimize sunmak istiyorum. İstiyorsan gel bir dışarıda bir pazarlık daha yapalım seninle.
Olur.
Şu anda Fark ederse kahrolayım ya abim ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir egzozum eksik ya. Şimdi aracımızı kullanıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi birazcık gaza yüklenmem lazım galiba ama, değil mi? Gaz pedalı o kadar yumuşak değil.
Aynen.
Birazcık sert bir pedal var. Kaç binde demiştin aracım?
iki yüz on iki bin.
iki yüz on iki binde. Ee, benzinli L P G'li bir altı VTEC, en, en tutulan kasası iki bin beş model bir aracımız arkadaşlar.
Aynen.
Ee, tesisatı mevcut, bel altı boyalı, tavanda işlem yok, değişen bir parça var. Şu anda Okan bu arabaya dört yüz milyar istiyor ama bize üç yüz seksene bırakacağına belki de de anlaşabiliriz. Yani üç yüz seksen belki bu arabanın oluru olabilir. Şimdi bak yanlış anlama, piyasa çok sarsık.
Aynen.
Yani çok fazla araç o kadar çok oynuyor ki bir ayda arabayı hani bir yirmi milyar otuz milyar böyle gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Senin araban kötü değil, yanlış anlama, arabayı yapmışsın, hakkını vermişsin, gayet de güzel, eğrini takmışsın, tık ses yok, ufak tefek birazcık bakımları var, sen de biliyorsun ki bak görebiliyoruz zaten, hani çok da bir şey yok, çok da ekstra yapılması gereken bir şey yok.
Evet.
Bir aldığım zaman buna ben iki üç milyarlık güzel bir masraf yaparsam ki gayet de kullanışlı bir araç arkadaşlar. üç yüz seksen sal artık. <laughs> Vallahi billahi sal.
Saldım.
Saldın mı?
Saldım.
üç yüz seksen milyar bizim takipçilerimize bırakıyor musun bu aracı?
<laughs> Bırakıyorum.
Arkadaşlar şu anda bu aracı YouTube kanalımızda üç yüz seksen milyara Okan'la birlikte ilana verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Bu aracın sahibine ulaşmak isteyenler ki zaten kendisini yanımda görüyorsunuz. Çok değerli bir kardeşim.
Evet.
Allah razı olsun, kırmadı bizi, güzel bir video yapıştırıyoruz. Instagram adresini aşağıdan bırakacağım. Ulaşabilirsiniz. Son bir arabayı da bir dışarıdan bir bakalım, ondan sonra videomuzu bitirelim. Problem mi var onda yoksa şeyinden dolayı mı? Ne? Orijinal hali mi? Aracımızı inceledik, baktık, gayet güzel bir araç. Araçlar, bu araç iki bin beş model otomatik vites VTEC iki, dediğimiz gibi üç yüz milyardan ölüsü başlıyor şu anda ilanlarda. Aracımızda kaç para ekstra var demiştin?
elli.
elli milyara yakın ekstra var. Eğiller, jantlar, body kitler, spoilerlar hepsini zaten tek tek gördünüz arkadaşlar. Tesisatı da gördünüz. Aracı tesisatlı bir şekilde, aynı bu şekilde kurulu bir şekilde veriyoruz değil mi?
Bu şekilde kurulu.
Bu şekilde her şeyle birlikte şu anda üç yüz seksene bize bırakıyorsun.
Air, tesisat, can, her şeyle birlikte. Evet.
Arkadaşlar duyduğunuz laf ağızdan bir sefer çıkar. Instagram'da açıklama kısmında bulacaksınız. Sağdan soldan çıkacak yerlerden de ulaşabilirsiniz. Güzel bir video oldu kanka. Katıldığın için çok teşekkür ederim bu arada.
Ben teşekkür ederim.
Çok da memnun oldum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.